Merhaba, Python ile pratik araçlar serimizin ikinci videosu olan bu videoda sizlere koordinat dönüştürücü aracını anlatacağım. Bu araç sayesinde elinizdeki bir koordinat değerini farklı bir koordinat referans sistemindeki değerine dönüştürebilirsiniz. Aslında araç kendi içerisinde bir hesaplama yapmıyor. Bu hesaplama için E P S G nokta I O web sitesinin sağlamış olduğu servisler üzerinden dönüşüm işlemini yapıyor. Bu sayede altı bin üzerinde koordinat referans sistemi arasında dönüşüm yapmanız mümkün. Ben bu sayfada E P S G nokta I O'nun açılışından göstereyim. Bu sayfasında örnek bir işlemi size göstereceğim. Örneğin otuz derece boylamında ve kırk derece enlemindeki W G S seksen dört datumuna ait coğrafi bir koordinatın, ki bunun E P S G kodu kırk üç yirmi altı, yine Sakarya'nın I T R F doksan altı U T M üç derecedeki koordinat referans sistemi olan, yanlış girdim, elli dört olacak. Evet. Koordinat referans sistemini seçtim ve E P S G kırk üç yirmi altıdan E P S G elli iki elli dörde bir dönüşüm işlemi gerçekleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi otuz derece boylamı beş yüz bin metre koordinatına denk geliyor. kırk derece enlemi de yine burada yazan dört milyonlu koordinata denk geliyor. Burada önemli olan ise hassasiyet. Yani bu dönüşümün bir metre hassasiyet ile gerçekleştirildiğini size söylüyor. Eğer bu dönüşümdeki hassasiyet sizin için yeterli ise rahatlıkla bu aracı kullanabileceğiniz anlamına geliyor. E P S G ile ilgili detaylı bilgiler yine web sitemde E P S G tag ile arattığınızda rahatlıkla ulaşabileceğiniz makaleler yer alıyor. Şimdi aracımıza gelelim. Daha önceki videoda da yaptığımız gibi önce kodlarımızı bir bilgisayarımıza alalım. Tabi bu işlemi yaparken ben sizlerin bilgisayarında Python üç üzeri kurulu olduğunu varsayıyorum. Bir metin dosyası açtım ve içerisine kodlarımı kopyalayarak kaydettim. Bu metin dosyasının ismini nokta P Y olarak değiştirdim. Evet. P Y dosyamı da Python üç nokta yedinin kendi I D E'siyle açıyorum. Kodlarımız burada. Şimdi ben bu kodların kısaca ne ifade ettiğini anlatayım ve sonra dönüşüm işlemini gerçekleştirelim. Şimdi öncelikle dönüşümü yapmanız için bir tane coordinate nokta T X T diye bir dosyanız olması lazım ki bu dosyanın bu kod dosyasıyla aynı dizinde olması lazım. Ben örneğin masa üstüne kopyaladım. Masa üstünde bir adet böyle dosyanız olması lazım. Ben bu ismi kopyalayayım. Şuraya bir metin dosyası ve o isimde bir metin, boş metin dosyası oluşturdum. Siz kendi koordinatlarınızı kopyalayabilirsiniz. Ben burada formatın örnek olması için şöyle dört adet W G S seksen dört datumundaki coğrafi koordinatı koydum. Bunları buraya yapıştırıyorum. Buradaki format şu. Boylam, yani sağ değer. Hani illaki coğrafi koordinat kullanmak zorunda değilsiniz. Belki U T M bir koordinat referans sisteminde de çalışabilirsiniz. Yani ilk koordinat değeri sağ yönde olan koordinatla. İkinci koordinat değeri de burada enlem şeklinde veriyor ve genel anlamda ifade ettiğimizde yukarı şeklinde olan koordinat değerleri ve aralarında da bir tane boşluk var. Bu önemli. Bu formatta dosyamızı kaydediyoruz. Kaydedelim ve çıkış diyelim. Şimdi bu dosyamı oluşturdum. Uygulama aslında ilk etapta bu dosyayı açıyor ve dosyadaki tüm koordinat değerlerini bir değişkenin içine alıyor. Eğer böyle bir dosya yoksa ya da ismi yanlış yazılmışsa bulamadığı şeklinde bir hata size dönüyor. Ve akabinde burada mevcut koordinatlarınıza ait E P S G kodunu tanımlıyorsunuz. Örneğin benimki W G S seksen dört datumunda coğrafi koordinat olduğu için kırk üç yirmi altıyı tanımladım. Ve ikinci kısımda da dönüştürmek istediğiniz koordinat referans sistemini soruyor. Ben de burada Ankara'ya ait I T R F doksan altı üç derecelik dilim esaslı U T M projeksiyonunun E P S G kodunu girdim. elli iki elli beş o da. Eğer bu türlü sürekli aynı hedef ve mevcut koordinat referans sistemleri arasında dönüşüm yapıyorsanız bu şekilde bunları buraya tanımlamanız yeterli. Ama her seferinde farklı yapıyorsanız dilerseniz bunu uygulamayı başlattığınızda sorsun şeklinde de yapabilirsiniz. Buradaki sharp'ları kaldırarak bu kodu aktif edersiniz. Uygulama her açıldığında size sorar. Bunları da yine sharp koyarak pasif hale getirebilirsiniz. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi buraya geçtim. Daha sonra dosyamızdaki tüm değerleri bir for döngüsü içerisine alıyoruz ve tek tek servise göndermeye başlıyoruz. Tabi bu değerleri önce servise uyumlu parametre haline getirebilmek için ayırmamız gerekiyor. Bunun için de o az önce gösterdiğim dosyanın içerisindeki boşluk indeksini yakalıyoruz ve iki ayrı parametre şeklinde bunları oluşturuyoruz. Bu parametreleri de gelip servise ait U R L'nin içine koyuyoruz. Daha sonra bu U R L ile servisten sorgu yapılıyor. Gelen her bir değere karşılık yeni değer yine mevcut koordinat T X T dosyamıza yazılıyor. Tüm değerler dönüştürüldükten sonra dosya kapatılıyor ve işlem tamamlanıyor. Şimdi hızlıca başlatıyorum. Evet, başladı. Şu an sorgumuz tamamlandı. Şimdi açalım masa üstündeki dosyamızı. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi artık burada enlem boylam değerler değil, U T M değerler yer almakta. Web sitesinde de göründüğü gibi bu dönüşüm bir metre hassasiyetle yapıldığı söyleniyor. Siz bu dönüşüm, yaptığınız dönüşümleri E P S G nokta I O üzerinden de kontrol ederek hassasiyetinizi öğrenebilirsiniz. Eğer verilen hassasiyet yaptığınız işle ilgili yeterli bir hassasiyeti sağlıyorsa hızlı bir şekilde binlerce ya da on binlerce koordinatı dönüştürebilirsiniz. Umarım bu araç ve videoda anlatılanlar sizler için faydalı olur. Yine videoda değinmediğim aracın nasıl çıktığıyla ilgili hikayesi web sitemde yazdığım makalemde var. Oraya da bakmanızda fayda var. Konuyla ilgili geri dönüşleri e-posta adresim olan iletişim et hakan kocaman nokta com adresinden bana gönderebilirsiniz. İlgi ve dikkatle dinlediğiniz için teşekkür ederim.